Amcanla dayından biraz para iste. Para istemeyeceğim mi? Paralarını mı kaybettin? Hey! Miray. Aha.
Öznur abla çökmüş parasına, çocuğun da haberi yok.
He?
<laughs> Onu al al al. Soğuğa girmesin. Kızın parasına çökmüş bak, görüyor musun?
<laughs>
Bir de bu bayram var ya acayip şeydi. Sabahleyin bir başladı. Herkesin elini öpüyor falan filan. Hemen bayram harçlığını istiyor.
Miray.
Tabii tabii.
Abi iyi toplamıştır ha.
Abi vallahi bizim zamanımıza göre iyi topladık orası. Şöyle söyleyeyim bir
Şimdi sizin aileyi düşünüyorum. 4'ü 5'i vardır bence.
yani yok daha ne 4-5 şey bir asgari ücretin yarısını düşün yani.
Daha mı fazla? Sen ne diyorsun lan Vedat abi?
Oğlum düşünsene bak ben normal mesela harçlık alanlar bile şöyle düşün, harçlık alanlar bile buna harçlık verdi, anladın mı?
Yenge çökmekte haklıymış bu arada.
Hani mesela çocuk örnek veriyorum İsa mesela harçlık da alıyor değil mi belli başlı kişilerden. Hani o bile verdi yani, anladın mı?
Ulan. Ananı satayım.
Korps boşa yaşıyoruz Korps.
Enti abi. Biz bir kere 50 lira toplamıştık.
Neymiş ya?
Çok büyük paraydı bu arada. Unutmuyorum halen daha.
Ama şeyin sebebi şu. Yani o kadar harçlık toplamasının sebebi şu. İlk defa istedi. Yani işte geçen bayram mesela hayatta parayı elini bile sürmüyordu mesela. Hani biri veriyordu ellemiyordu bile mesela. Ama bu bayram gidiyor herkesin elini öpüyor.
Düşün, ekonomiyi düşünün beyler. <laughs>
<laughs> Gidiyor elini öpüyor falan filan. Bakıyor hani harçlığım falan filan diye elini uzatıyor böyle. Öyle görünce abi millet böyle 50 falan da değil yani. Direkt adam başı 200'den. Abi şu parayı da büyütsünler artık ya. 200 nedir abi ya? Bir 500 yapsınlar artık ya. 200'ün değeri mi kaldı babacım ya?
Korps nereden gideyim?
Abi şu arkaya çıkalım ya. Arka dağdan önümüzü info alalım. Oradan oradan devam ki.
Harbiden 500 liranın çıkma zamanı gelmedi mi ya bence? Geldi ya.
Özgür Demirtaş diyordu çıkartın falan cart curt baskı yapıyordu ama bilmiyorum. Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa?
Özgür Demirtaş kim abi ya?
Ekonomist abi.
Özgür Demirtaş kim abi?
Ya o ben de ekonomistim. Ben de diyorum. Ben de ekonomist mi oluyorum?
Aynen.
Ülke kötüye gidiyor. E ben de mi ekonomist oldum? Ha bildim. Aa bildim. Bunu bilmek için ekonomist olmaya gerek yok bence.
Abi adam onu bilmiyor ki 500'lükleri çıkartın lazım diyor.
Tamam evet doğru. Onu ben de söylüyorum ama işte. Onu ben daha onu söylemeden önce söylüyordum.
Tamam abi senin dediğini kimse dinlemiyor, onun dediğini devlet takıyor ama adam siyasi bir adam.
Reis her şeyin iyisini bilir. Adam ekonomist. Direkt 1K baslar. 1K bile şu an yani şöyle düşünüyorum.
Çok az abi kanka.
200 TL ilk çıktığında onun ile alınan dolarla şu an aynı dolar alınabilmesi lazım.
Coşkun abi gel gel bu tarafa.
Öyle bir para birimi olması lazım. Bence. Evet.
Kör oldum.
Biz de kör olduk. Aynı arabadayız zaten.
Ananı satayım.
18 kaynım yeğenim Reşat Altın parası topladığı yaptığı hareketlerle alıştı. Reşat Altın parası. 18 aylık bebek ne yapabilir ki ya? Bakıyorum.
Böyle hani. <laughs>
Tek senet taşıyalım direkt. Yok abi. Tek senet sıkıntılı iş abi. Tek seneti bu sefer herkese veriyorlar. Herkesin parası varmış gibi oluyor. Hiç gerek yok.
Biz birazdan öleceğiz galiba.
Ya Kors bak.
Gabila.
Ağzını hayrı.
Hı.
Motoru ver.
Ağzına
Motoru.
Sol araba.
hayra.
Sol, araba. Ecdadını sizin. Kaya çarptı.
Ne tutuyor lan o?
Yükseldim.
Durdu mu o lavuk?
Yüksel şu tepeye yüksel.
Durdu biri.
Onlar yükselmeden yükselmemiz lazım.
Sağda kapı yok. Bir can, bir can. Bak. Oğlum ne sprey atıyorum lan.
Tek kişi miydi?
Hayır
Hayır hayır hayır. İki takım
No, bir
hayır, 4 kişi var.
ya.
kişi daha var.
Kulüp arkası.
Kulübenin arkası. Oo, iki kişi. Holy fuck. Kulübenin arkası 3. Kulübe arkası 3. Tekrarlıyorum.
Oynamadı.
2 nak.
Wipe mı?
Vay.
Vibe.
Heh. Uzak darlıyor. Beyler 8x lazım. Uzatılmış lazım.
Hangardan sıkıyor. Geri zekalıya baksana.
Komp lazım. Oğlum bu ne işaret lan? Burada salak gibi işaret çıkmış. Tor 8x aldın haram olsun.
Bomba. 8x yok abi. Yukarıdaki loot'a bakacak.
6 var abi. Birinde de şey yok.
Falan her şey. Ne güzel loot'u varmış adamların. Ananı satayım, miniye bak. Kozpazı Merni.
Şaka yaptım anlasana. Aa.
Bet abi 8 mi istiyor?
Evet.
Gel atayım abi.
Gel.
Boruyon. Hadi gidelim.
Birinizi alayım aşağı kadar.
Yürüyemiyorum.
Abi asımlar mangal yapıyor. Bir yiyeceğim.
Airdrop atayım mı?
Özellikle bana.
İki dolu mu?
Abi hiçbir şey görmüyorum.
Lakortun 1.2 milyon ne ara 800K? Yefsa keşke burada olsaydın da görseydin.
Oğlum çark kazandım lan.
Burası dolu mu?
Evet abi. Onun infosunu soruyorum ya abi bir saatten beri.
Neresi dolu?
Benden soruyorum.
Oo. Boş abi bir boş.
Hangar dolu. Şurası dolu da.
Ben arabayla gidiyorum buraya. Patlak araba. Çık.
Beni de al, beni de al.
Oğlum bu araba sağlam değil.
Go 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 go. Abiden abi ben her zaman bir numarayım abi, yanlış olmasın. Ninja Tosbağa'nın puanlarını ben aldım bayram harçlığı diye kendime eklettim bu arada. Kusuruma bakmayacağım. Gir abi gir. Ben varım abi yanında.
MK var. Var mı 762 oynayan?
Ben.
Allah!
Böyle bir giriş gördüm daha önce.
Yok abi çok iyi giriyorum ben de tabii.
Fena girerim.
Arabaya mı koydun abi?
Yok yok, ben Mirado var bende.
Araba. Solumuz.
Nerede?
Sol kampandımız abi turuncu. 2.
Tepesinde adam. Bak. Ay.
Nerede abi?
Tam ağzını tüküreyim işte burada. Tam sarıda. Bitti Fener 3-2. Şimdi ne oldu?
Onunun mezarı var mı lan?
Şu an ülke ekonomisi ne oldu yani? Pardon. Ülke puanı ne oldu?
Orada mı hala? Sarıda mı adam?
Evet orada.
Evet abi.
Hit yedi mi lan?
Berat abi 15x istiyor mu?
Yok.
Araba. Sen.
Ben de.
Nako.
Helal abi, çeksene kili.
Çekemiyorum.
Başka araba geliyor. Oraya.
Hmm.
Benim kafama vurdular. Kafama kafama vurdular beyler.
I need chipet. Bomba?
Coşkun oraya gitmiş. Coşkun'un entisini vereceğim de. Veremiyorum.
Ben Coşkun. Abinin sağdan bakıyor çık. Beyler yardım lazım. Bakın lan üstüme. Abi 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 abi. Tamam iyiyim.
Ben öldüm galiba.
Coşkun.
Ya.
HSL kaskı gitti çocuğun.
Benim burası sırtlayıp içeri götürmeniz lazım. Bedelcim eyvallah. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol.
Abi tam yardıma geliyordum, pikledi çocuk bana ya.
Olsun.
Şerefsiz.
Coşkun Başkan sattı abi.
Smoke'um da kalmadı.
Ben onu bunu bilmem.
Güzel aldım ya.
Bu çocuk niye hit yemiyor ya?
Abi bir tane nak alamıyoruz ya. Nerede lan o?
4 numara bir kişi. Şu ağaçta.
Gördüm.
Kaskımı
Şimdi o birazdan ölecek. Ha.
galiba o değil de biz ölüyoruz.
Görüyorsun değil mi? Şuradayım, nasıl düşüyorum.
İt gibi gelmek zorundalar. Ve tabi şu anda push geliyor bize. Haberini verdim de.
Nerede?
Nerede sende o yürek?
Yeşilde miydi adam? Niye bakmıyor ha?
Yeşildeydi abi kişi. Şöyle.
Bu body. Body gitti ona. Şaka yaptım anlasana. Gel gel de sana bak.
Ağaçta mı halen daha?
Ağacın sağındaydı.
Oradan pikiyordu. Şu an cam basıyor.
Göstermiyor bana.
Daha da arkasından bir yerden biri sıkıyor. Tamam. Kaçıyor, sağlı kaçıyor.
Sağlı koşuyor.
Benim ben ecdadını kemireyim.
E şimdi adama sorarlar. Ecdadın var mı? Ne diyeceksin kanka?
Taliban'ın üstünde.
Sıkın abi şuna. Durdu. Turuncuda.
Ben görmüyorum. Ay.
Nak yat ulan aşağı. Adama sorarlar. Ey kul Rabbin kim? Ya. Her zaman yaşamayacaksın dostum. Diğeri koşuyor arkadaşı ona.
Dur onu.
Takımda bakan yok ki. Arkada ben ne kalıyorum? Ve tabi sağa bakıyor.
Oğlum adam
Diğeri sola bakıyor.
gibi sıksana.
Uf.
Bana demiyor galiba.
Arkadaşı gidiyor.
Şunları darlayın abi. Çıkacaklar. Diğerine dalıyor. Turuncuda iki kişi var. Haberini verdim.
Ay!
Aldı arabayı.
Arabada itti. Benim ben ecdadını kemireyim.
Kayaya mı çarptı o salak? Hitli iki hitli. Baksana lan. Hadi. Sol üstte yükselsenize beyler. Can basıyor onlar şu an.
Şaka yaptım anlasana.
Arkadaşını ezdi salak. Yeşilde arkadaşını ezdi. Oyun takibi buna derim beyler ben.
Var var abi araba var.
Gel sür bakayım onlara bir.
Diğeri de soluma geldi. Diğeri gaz dışı. Gaza düştü, biri önümde. Önümde belli. Cam basıyor. Sağlı oynayacak. Bomba attığım yerde sağlı. Hemen close gelseniz. Flashlıyorum, oynayın. Flashlıyorum. Gel yakın. Çocuk yakın. Vibingen. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dümdüz koşsanız abi benimle sağa doğru.
Küfür küfür.
8x'i var.
Gel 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 gel. Karşı naklar.
Sarı çıktı. Sarı bizim çıktığımız yere çıkacak. Döndüm.
İki hitli önümde Z attı. Z dedim, karşıda ağacın sağında. Kayada nak var.
Gördüm onu.
O da nak. Sol kayada iki var. Ağacın sağında da bir tane adam var. Bakıyor.
Sağlı sağlı giriyoruz onlara koş.
Şurada çocuk Z abi son kaldı. Arkadaşlarına koşacak arabada. Hitli. Viping. Hepsi öldü sağınız. Abi tekrardan sola dönebilir miyiz?
Oğlum soldan kim sıkıyor?
Bence döneriz.
Kulübenin orada adam var.
Evet, beni elledi abi oradan. HS attı bana.
Onak. Oyna ona.
Helal.
Uf.
Benim boots basmam lazım ama.
Ama gelmiyorsanız ben ölürüm bak.
Abi geldim o zaman. Kahraman hocam ver abi.
Ha, şey var, hangar var. Oğlum niye şimdiye kadar sıkmıyor?
Solo mu acaba o?
Bilmiyorum ki, sıkmıyordu, şimdi sıkmaya başladı.
Cam basıyorum abi. Bizim çok acil sol altlı inmemiz lazım.
Bak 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 bak.
Abi teksin. <laughs>
Ne oldu? Ecdat mı kemirelim illa he?
Teksin.
İlla ecdat mı kemirelim? Kibritten akladım ha. Ona arkadaşı geçebilir.
Okey abi.
Aa kili geldi.
Ben en solu bir secure'lamam lazım. Bir bakacağım.
Ezik. Bunu kask. Amanı senin.
Yine bakayım.
Pardon.
Ne diyor? <laughs>
Kim bana sıkıyor? Aa çıkıyor. Senin ecdadını kemirmeyeyim mi ben şimdi?
Abi sol boş gibi.
Sağım da çıktı. Sağım da boşalttı. Sağım da en coverlı şekilde gidiyor.
Sağın sola mı gidiyor abi?
Yani şu sarının arkası. Aa gidiyor hala şu markıma kadar gitti. Oğlum bayağı gitti.
Turuncu arabanın yanına dikkat etsene. Bas.
Bakacağım ona.
Aha burada sefil. Senin ecdadını kemireyim mi ben şimdi?
Boş.
Gel buraya. Neredesin sen oğlum?
Önümde adamlar olması lazım ya.
Oğlum benim arkamda adam yoktur değil mi lan? Bak biri çıkarsa altıma ederim.
Uy. Ecdat kemiren. Vallahi ecdat kemiren.
Doğru.
Şaka yaptım anne sana. Oh. Torps altınızda ya hepsi. Neden bir daha?
Abi o son 3 kaldı zaten ya.
Taliban'ın
Sollu sollu ilerliyorum.
Pardon, özür dilerim.
Derliyorum. Oşt. Bana sıkıyor köpek.
Tam şurada. Ah.
4'te abi ilk kişi minimum.
Şurada.
Sarıda mı? Evet abi. Hı, öldü tamam, 4 kaldı, 4 kaldı.
Evet orada. Öldür.
şuraya geçti bir önüme.
Gördüm çocuğu vadide.
Dur beklesene zaman. Kilim yok.
Kilin mi yok? Abi adamlar önüme çıkar bak, kendimi tutamam, vurabilirim ha. Ağaç arkası. Eseli. Bir can bir can kaskı.
Hayır hayır hayır. Bırak bırak. Heh.
Nako. Diğeri de bombanın patladığı yerde. Tam önünüzde önünüzde, hemen önünüzde yakın.
Gel abi gel.
Dur geliyorum.
Daha yakın, daha yakın, sağlı.
Sağda arabanın arkasında.
Bravo Taka.
<laughs> Buradan oraya nasıl gitti lan o tava? Yat oğlum aşağı. Güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler chat.